Merhaba sevgili dostlar, Yol Gerçek Yaşam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adem ve Mesih arasındaki yaşam soluğu konusunu konuşmak istiyorum. İyi seyirler dilerim. Adem ve Havva ilk yaratıldıklarında hatırlıyorsanız Adem çamurdan yaratılmıştı ya da topraktan. Ve Tanrı onun burnuna yaşam soluğunu üflediğinde, yani İbranice nefeş verdiğinde Adem yaşayan varlık oldu. Fakat onlar şeytanın ayartması ve kendi özgür iradeleriyle Tanrı'nın yemeyin dediği iyi ve kötüyü bilme ağacından yedikleri gün maalesef bu yaşam soluğunu kaybettiler. Tanrı onlara bu ağaçtan yedikleri gün öleceklerini söylemişti. Oysa Adem yaklaşık 900 yıl fiziksel olarak bu dünyada yaşadı. Demek ki Adem fiziksel olarak ölmedi ama ruhsal olarak öldü. Tanrı'nın ona verdiği o yaşam soluğunu kaybetti. İşte Tanrı 2000 yıl önce bu yaşam soluğunu, bu ruhu İsa'ya aynı şekilde verdi. İsa doğduğu zaman ya da Yeşua doğduğu zaman bu yaşam soluğuyla birlikte doğdu. Adem'le Havva'yı denediği gibi şeytan İsa'yı da 30 yaşlarındayken çöle götürdü ve yine Tanrı'nın sözleriyle onu sınadı. Adem'den farklı olarak İsa günaha düşmedi ve Tanrı'ya sadık kaldı. İsa'nın ölümüyle Tanrı bütün dünyaya bu yaşam soluğunu geri veriyor. İsa, Tanrı'nın bizlerle arasındaki o günah problemini çözmek için bizlere verdiği, bizlere karşılıksız olarak sunduğu son kurbandır. Mesih'in kanı sizleri Tanrı'yla barıştırır. Mesih'in kanı bir kase içerisinde alıp evinizde masanın üstünde tutmanız ya da bunun iyi bir fikir olduğuna inanmanız yetmez. İnsanlar bu yaşam soluğu olmadan, yani Adem'den gelen bedenlerimizle bizler hepimiz aslında ölü birer ruhla dünyaya geliyoruz. Ve kendi düşüncelerimiz, kendi isteklerimiz, kendi hayatımızı kendimiz yönlendirdiğimiz zaman, teslimiyet olmadığı zaman ki Tanrı'nın yaşam soluğunu almak aslında bir teslimiyettir. Çünkü Adem yerde ölü gibi yatarken Tanrı ona nefes verdiğinde o yaşayan canlı oldu. İşte bizler de Tanrı'nın bu yaşam soluğunu Yeşua, Meşiyah aracılığıyla hayatlarımıza aldığımız zaman bizler de tekrar yaşayan varlık oluyoruz. Ve bu yaşam Tanrı'nın Adem'le Havva için öngördüğü sonsuz yaşamdır. Bugün sizi teşvik etmek istiyorum. Sizler de Tanrı'nın yaşam soluğunu almak için Mesih İsa'nın son kurban olduğuna iman edin ve Tanrı'ya yaklaşın. O da sizi kurtaracaktır ve sonsuz yaşamınız olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.